Tekrar merhaba arkadaşlar. Fire'ların beş yıldızlarını şimdi inceleyeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Fire beş yıldızlar. Ee, başlayalım. İlk hero'muz Valkyria. Bu arkadaş oyundaki e, baba hero'lardan biri açıkçası. E, Max H P'ye göre vuruyor, o yüzden full H P yapabiliyorsunuz ve res'i de gayet iyi bir res. Bu ilk ability'siyle hero öldürürse ikinci ability'sini Jart diye yapıştırıyor ve max health'e göre vuruyor. O yüzden ee, özellikle Toa'larda falan çok işinize görür, boss fight'larda. Bu arkadaşı e, Wild Revenge dizebilirsiniz. H P, H P, H P ya da Speed H P, H P dizebilirsiniz açıkçası. Ve arenalarda yüz otuz üç attack speed veren bir leader var. O yüzden arenada çok iyi iş görebilirsiniz. Bir sonraki hero'muz yüzde yüz açı e, Zaiross yani Fire Dragon. Bu arkadaş e, çok e, ızdırap verebiliyor açıkçası. Çünkü cooldown'ları resetliyor, continuous damage vuruyor ve base damage'ı da yüksek bir hero. O yüzden Fatal Blade yapabilirsiniz, Wild Blade yapabilirsiniz, Rage Blade yapabilirsiniz. Rage Blade yaparsanız atak, crit damage atak yapın. Wild Blade yaparsanız speed, atak, accuracy yapın. Fatal Blade yaparsanız da atak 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 yapın bu arkadaşı. Açıkçası elimde olmasını istediğim hero'lardan biri. Bu bir diğer elimde olmasını istediğim hero'lardan biri daha açıkçası. Hepsini istiyorum ben bunların galiba. Ee, bu hero e, health'i ne kadar doluysa o kadar sert vuruyor. Yani yüzde yüz health'i otuz k vuruyor, yüzde elli health'i on beş k vuruyor. O yüzden e, ve pasifi de on iki turn'de bir kendini heal'lıyor ya da her turn zaten yüzde on heal yapıyor kendi takımına. O yüzden Perna e, çok güzel hero'lardan biri. Bu arkadaşı Wild Energy Speed Attack Attack ya da Speed H P H P yapabilirsiniz. Size kalmış. Leader ability'si sadece dungeonlarda yüzde kırk dört attack power veriyor. Sadece Kairos'la çalışıyor. Leader'ını fazla iyi değil yapmamışlar açıkçası. O zaman da King olurdu zaten. Bir sonraki hero'muz e, Fire e, Chimera yani Rakan. Şu ability'siyle e, maksimum kendi H P'sine göre vurduğu için kesinlikle H P dizmemiz gereken hero'lardan biri oluyor kendisi. Ve ayrıyetten e, Continuous Damage vuruyor. Bu da e, kendini bufflıyor ama buffladığı turn vuruyor. O yüzden beş yıldız zaten. E, hatırlarsanız e, ya da izlediğiniz bilmiyorum, üç yıldız hero videolarında e, High Elemental'da eğer bu High Elemental'da olan bir ability olsaydı, aynı anda veren bir ability olsaydı direkt beş yıldız yapardı o hero'yu. O kalitede bir hero yapardı. Bu arkadaşı dizerseniz Wild Energy dizin, H P, H P, H P ya da e, illa hadi ben damage dizeceğim diyorsanız damage, atak atak atak, Wild Blade, atak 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 dizin.
Ya da Rage Blade dizebilirsiniz. Ya da size kalmış. Juno oyundaki sağlam tanklardan bir tanesi kendisi. Her turn'ün sonunda bütün harmful efektleri kaldırıp e, iki tane e, debuff'tan fazla debuff'ınız varsa her turn hepsini silip bir de kendi health'ini fullüyor. Bir tane debuff varsa bırakıyor. O yüzden e, karşınıza T O A'da gelecek bir son, özellikle yüzüncü seviyesinde geliyor. Bu bunları geçerken bayağı bir ızdırap çekeceksiniz. Ama güzel tanklardan biridir kendisi. Leader ability'si yüzde yirmi dört crit veren bir ability, e, leader ability'si var. Bu arkadaşı Wild Blade yapabilirsiniz. Speed H P Accuracy, çünkü e, Speed H P Accuracy yapabilirsiniz. H P Crit Rate Accuracy yapabilirsiniz. E, Wild Revenge yapabilirsiniz. Tamamıyla Free for All bir hero ama Wild Energy yapıp Speed H P H P yaparsanız başlarda sizi kurtarır. Sonra kendi dizaynınıza göre runlarsınız. Neye kullanmak istiyorsanız açıkçası. Hatta ability'leri biraz daha anlatayım ben. Biraz daha dibine gireyim. Bu ability üstündeki dip, buff'ların hepsini debuff'a çeviriyor. Yani üç tane üstünde harika target'ın buff'ı varsa hepsini üç tane continuous damage dot'a çeviriyor. yüzde beş health'ten yüzde on beş health'ini düşürüyor. iki turn olarak geçiyor, yani yüzde otuz health'i sadece yaka yaka öldürüyor. O yüzden iş gören bir o. Bu da atak barını crit atarsa atak barını yükseltiyor. O yüzden bir sonraki ability'miz e, Fire. Bu bir sonraki hero'muz Fire Occult Girl. Bu arkadaş e, yüzde otuz H P altına crit vuruyor. Kesinlikle crit damage takmaları nedenlerimizden biri olabiliyor. Stun yapıyor ve uyutursa bir turn daha vuruyor. O yüzden e, bence Fatal Blade yapılabilir, Wild Blade yapabilir. Atak, crit damage atak ya da atak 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 düşünebilirsiniz. Bir sonraki hero'muz Fire Dragon Knight. Ee, your attacks will in addition. Atak yediğiniz zaman size vuranı stunlıyor. Ya da e, şu ability ya da sizin hiçbir atağınız glazing olmuyor. Yani fire, fire'dan water'a vururken yüzde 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 yetmiş beş damage vermiyorsunuz. yüzde yüz damage veriyorsunuz kesinlikle. O yüzden bu arkadaşı e, Fatal Blade ya da Despair, Fatal Blade aslında, Fatal Blade Ee, şu ability'yi de anlatayım. So, şey yapmayın. Çünkü iki tane pasifi var. Ee, pardon. İki tane pasif değil. Bu ability yanınızdaki ölü hero, eğer arenadasınız, diğer üç tane hero'nuz öldü. Tek başına kalırsa bu ability ile direkt otuz k çat diye kafaya gömdürebiliyor. Çok e, acılı oluyor çünkü yanındaki ölü şey sayısı kadar damage artıyor. Bu da continuous damage vuruyor. Dragon Knight'ı Fatal Blade ya da Rage Blade yapıp atak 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 yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Increase attack speed. Monkey King. Bu arkadaş da e, kendisine imi onu hareket ettirmeme efektleri, freeze, stun, uyutma gibi efektleri immune bir arkadaşımız. Eğer bunlardan yerse atak power'ı yüzde yirmi artıyor. Eğer on tane öyle yerse yüzde iki yüz atak power oluyor. Kamyon gibi dönüşler yapabiliyor. Ee, yani stunlayamadığınız bir hero. Tyran'la hani stunlayıp ezerim diye düşünmeyin açıkçası. Ee, e, decrease the enemy defense with the chance and because eğer e, şey bu e, bu ability ile health'ine vurduğunda reflect kendini heal'lıyor. Bu ability'si de vurduğunda kendini stun, rakibini stunlıyor. Bu kesinlikle Fatal Vamp Vampire Revenge değil. Wild Revenge atak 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 hero'su bence. Evet. Bir sonraki hero'muz Velajuel yani Fire Archangel. Bu arkadaşı e, Wild Guard yapabilirsiniz. Speed, Defense, Defense olarak dizdiğinizde e, Defense'ine göre vurduğu için damage'larını, o yüzden defense ne kadar yüksek olursa o kadar sert indiriyor. Ve e, kendi takımına bütün debufflarını silip immunity veriyor. Bir sonraki hero'muz Kumar yani Fire Beast Monk. Bu arkadaşın leader ability'si e, bütün herkese yüzde dungeon'larda yüzde otuz üç crit rate veriyor. E, Max H P'sine göre vurduğu için üç ability'sinde ve ikinci ability'si heal. Bu arkadaşı Despair enerji yapabilirsiniz çünkü alana vuruyor şey ability'si. E, yani bu arkadaşı Despair enerji yapıp H P H P H P dizerseniz bence maksimum benefit alabilirsiniz ya da e, Wild e, Wild enerji yapabilirsiniz. Yine H P H P H P olarak dizebilirsiniz onları. Hell Lady. Hell Lady leader ability'si arenada yüzde kırk dört attack power veriyor. Onun dışında e, İlk ability'si Continuous Damage vuruyor. İkinci ability'si bütün takıma vuruyor ve defansını düşürüyor. Üçüncü ability'si e, sert damage vuruyor ve eğer öldürürse e, bu ability ile bu öldürdüğü target canlandırılamıyor tekrar. Yani reslenemiyor. Bu yüzden arenada çok iyi hero'lardan biri. Sadece damage'ı biraz düşük olmasından dolayı tercih olmuyor. Ama critical rate'i arttıran bir pasif olduğu için kesinlikle Rage Blade Hero'su atak, crit damage atak olarak dizdiğinizde şu ability ile öldürdüğünüz canlanmadığında karşı takıma acı verebileceğiniz hero'lardan biri. Shivu. Bütün takımın e, bütün takıma vurup e, debufflarını siliyor. Önce leader ability'si yüzde yirmi dört her yerde attack speed veriyor. Güzel bir leader açıkçası. E, attacks. Max H P'sine göre vuruyor. Bu da karşısındakinin şeyi ne olduğunu ilgilendirmeden kesinlikle e, crushing vurmasını sağlıyor. Yani her target'a yüzde yüz yirmi beş vuruyor. E, Pioneer, Despair enerji yapabilirsiniz. Alana vurduğu için şu ability, bu ability de galiba öyle. Yok, bu bir, bir, bir target'ta şey yapıyormuş. Beneficial bir şey, e, beneficial, beneficial effect almasını engelliyormuş aynı zamanda. Alana vuruyor. Despair yapabilirsiniz. Despair enerji Speed, H P, accuracy olarak yapabileceğiniz bir o. Çünkü kendi H P'sine göre vuruyor. Speed'ini arttırmanız her zaman size avantaj olur. Accuracy de pasif olarak boost diyormuş. Fire, e, Polar Queen R- attack speed arttırıyor. Dot varsa karşınızdaki target'ta dört tane debuff varsa damage vurduğu hasar yüzde yüz yirmi oluyor. Yani ne kadar debuff varsa üstüne o kadar yüzde otuz buff sayısı kadar debuff sayısı kadar yüzde otuz arttırıyor damage'ını. Bu ability'si de kendi takımına komple shield veriyor ve atak e, ona vuranların atak power'ını düşürüyor. Pardon, size defans ve şey e, size C, e, level'ına göre shield açıyor ve karşı takımın atak power'ını düşürüyor iki turn. Bu ability'si de e, inflict damage. Bu arada bu ability iki tane harmful efekti siliyor. Yani dört tane debuff'ınız varsa e, dört, yüzde yüz yirmi daha fazla vuruyor ama iki tanesini siliyor. Sonuçta iki tane debuff bırakıyor target'ın üstünde. Bu da karşısında armor'unu düşürmesi. Kesinlikle bir Fatal Blade ya da e, Revenge e, Wild Blade olabilecek hero'lardan bir tanesi kendisi. Tesarion, e, Fire Ifrit. Wild Blade hero'su e, Leader Ability'si Resistance veriyor. Her yer ortamda. E, pasifi pas, e, vurduğunuz target'ın pasiflerini etkisiz hale getiriyor. Yani e, Ifrit, Dark Ifrit'in debuff silme özelliği, Rina'nın shieldlaşma özelliğini iptal ediyor bu vurduğunuz zaman üstüne Oblivion efekt verdiğinde. Pasiflerini hepsini ifla şey ettiriyor. Pa- e, iptal ettiriyor. Yani güzel bir ability. Target'a üç tane vuruyor ve defansını düşürüyor. Bu da attack speed'ine göre vurup continuous damage bırakıyor. Wild Blade Speed, Attack, Accuracy olarak dizebileceğiniz bir hero'dur. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.